Zengin, dün gece kaybolan köpeğimizi bulamadık. En iyisi bu sabah tekrardan aramaya gidelim. Hadi gel abi, gidiyoruz.
Geliyorum kardeşim.
Umarım bugün bulabiliriz ya. Johnny'yi çok özledim. Köpeğim, canım köpeğim benim. Çok akıllı bir köpekti o. Ama kim bilir şu anda nerede? Belki de başı beladadır.
Kardeşim merak etme. Bulacağız o köpeği. Tamam mı kardeşim?
Tamam abi, sana güveniyorum. Eğer ki birlik olursak köpeği bulabiliriz. Hadi gel abi, gidiyoruz. Dün şu tarafa baktık, bugün de bu taraftan gidelim. Belki bir iz bulabiliriz.
Aynen öyle kardeşim. Merak etme. Bugün köpeği bulacağız. Tamam mı?
Tamam abi, hadi gidelim. Johnny, neredesin oğlum Johnny? Johnny çık ortaya ne olursun. Neredesin oğlum? Johnny, sesimi duyuyor musun? Johnny! Zengin buralarda yok. Kesin uzaklaşmıştır ya şehirden. Gel gidelim şöyle. Ha? Zengin? Zengin bu da ne? Benim gördüğümü sen de görüyor musun?
Görüyorum kardeşim.
Zengin gel oraya gidelim. Belki Johnny oradadır.
Kardeşim saçmalama. Johnny'nin orada ne işi var? Bence gitmeyelim oraya. Tehlikeli bir şeye benziyor. Şuna baksana.
Zengin gideceğim ya ben oraya. Johnny orada olabilir. Hırsız ve çılgın belki de Johnny'yi orada bırakmış olabilirler. Gel zengin gel, gidiyoruz.
Kardeşim bence gitmeyelim oraya. Tehlikeli bir şeye benziyor.
Zengin en fazla ne olabilir ki? Hiçbir şey olmaz. Sanki öleceğiz ya. Gel gel bakalım şuraya. Bu da ne ya böyle? Çok garip. Zengin daha önceden böyle bir şey gördün mü sen?
Hayır kardeşim. Daha önceden ben böyle bir şey görmedim. İlk defa görüyorum.
Ben de zengin. Çok garip ya. Bir havuza benziyor. Çok değişik bir şey. İlk defa görüyorum, şuna baksana. Rengarenk. Siyah ve mor. Mor mu pembe mi tam anlamadım. Neyse. Acaba ne işe yarıyor bu? Kesin bir işe yarıyordur.
Bilmiyorum kardeşim. Ama bence buradan uzaklaşalım. Bu beni korkutmaya başladı. Gel Johnny'yi aramaya devam edelim.
Zengin, bence Johnny'nin kaybolmasında bunun bir etkisi olabilir. Belki de Johnny bu havuzun içinde boğulmuştur. Şu havuzun içine bakalım en iyisi. Johnny!
Yok. Havuzun içinde de yok. Nerede bu ya? Johnny!
Fakir dur. Hı? Fakir? Fakir neredesin? Olamaz. Bu bir portal. Fakir portaldan geçti. Fakir! Olamaz, şu anda kim bilir nerede? Bu bir portalmış. Ne yapacağım ben şimdi ya, ne yapacağım? Olamaz. Ben de mi atlasam acaba? Yok yok. Bu tehlikeli olabilir. Fakir, nasıl kurtaracağım ben onu? Olamaz ya, köpeği arıyorduk. Şimdi fakiri arayacağım. Acaba bu portal fakiri nereye götürdü? Kim bilir nerede? Belki de dünyanın bir ucuna götürmüştür. Belki de uzaya götürmüştür, bilemem bunu. Ama bu portala giremem. Korkuyorum çünkü. Ah be fakir, ben sana dedim girme diye. Ne yapacağım ben şimdi? Acaba hırsız ve çılgının yanına mı gitsem? Yok yok. Onlar bize ihanet etti. Onlardan yardım alamam. Kimden yardım alacağım ben ya? Kimden? En iyisi polisin yanına gideyim. Belki polisler bana yardımcı olabilir. Evet evet. Gidip polislere haber vereceğim. Olamaz, olamaz. Bu portalın burada ne işi var? Çabuk çabuk. Polislerin yanına gidip haber vermem lazım. Yardım istemem lazım. Fakirin başı belada olabilir şu anda. Ah be fakir, ah be fakir. Neden giriyorsun ki o portalın içine? Kim bilir şu anda nerede? Nasıl bulacağım ben şimdi seni? Johnny'yi arıyorduk, şimdi fakiri aramaya başlayacağım. Öf be kardeşim ya. Hemen polislere haber vereyim. Polisler bana yardımcı olabilirler. Koş zengin koş. Ulan bunların hepsi hırsız ve çılgının yüzünden. Johnny'yi çalmasalardı bizim evimizden biz Johnny'yi aramayacaktık. Johnny'yi aramasaydık da fakir o portala düşmeyecekti. İşte polisler orada. Polis bey! Polis bey, yardım edin bana.
Zengin ne oldu? Sakin ol. Ne işin var senin burada?
Polis bey yardım edin. Fakirin başı belada. Lütfen benimle gelin. Size her şeyi anlatacağım.
Zengin dur, sakin ol. Sana yardım edeceğim de ne oluyor bir anlat bilelim.
Polis bey, anlatacak vakit yok. Gözlerinizle görmeniz lazım. Lütfen benimle gelin.
Tamam zengin, geleceğim geleceğim, sakin ol. Fakir nerede, nereye gitti?
Ya polis bey, anlatsam da inanmayacaksınız. Gelin benimle, görün kendi gözlerinizle.
Tamam zengin, geliyorum, bekle.
Gelin polis bey, gelin, takip edin beni.
Koşun polis bey koşun. Fakirin başı dertte. Olamaz ya.
Zengin yavaş ol. Yetişemiyorum sana.
Polis bey acele edin. Kardeşimin başı belada.
Zengin dur bir ya dur. Ne oldu zengin kardeşine, ne oldu? Birisi kardeşine bir şey mi yaptı? Ne oldu?
Hayır polis bey hayır. Gözlerinizle göreceksiniz. Gelin takip edin. Hemen şu ileride. Gelin çabuk. Size gösterdiğim zaman şaşıracaksınız polis bey. Çok şaşıracaksınız. Gelin polis bey hızlı olun lütfen. Kardeşim olamaz. Çılgın benim gördüğümü sen de gördün mü?
Ne oldu hırsız, anlamadım.
Çılgın, zengin buradan koşarak geçti. Yanında bir polis vardı. Bir yere gidiyordu. Sanırım fakire bir şey olmuş.
Hırsız bence biz de gidelim. Hadi merak ettim.
Gel çılgın gel. Gidelim. Gel çılgın çabuk hızlı ol. Gel çılgın. Ne oluyor ya orada? Polis bey çabuk hızlı olun gelin. Şu taraftan gideceğiz. Gelin polis bey gelin. Hı? Portal? Portal nerede? Buradaydı.
Zengin neden getirdin beni buraya, ne oldu?
Polis bey. Burada portal vardı. Bakın izi de var. İşte izleri de var burada.
Zengin ne saçmalıyorsun ya? Burası gölgelik yer olduğu için orada sadece çimen çıkmamış, ne portalı?
Hayır polis bey. Tam burada portal vardı. Bakın izleri bile duruyor hala. İnanın bana.
Zengin bak seni tutuklarım. Beni yanıltıyorsun. Yalan söylüyorsun bana. Neden beni işimden alıkoyuyorsun ha? Yakışıyor mu hiç sana?
Polis bey yemin ederim ki fakir portalın içine düştü. İnanın bana.
Zengin bak bir daha eğer ki böyle bir şey yaparsan seni tutuklarım, anlıyor musun? Senin yüzünden işimden geri kaldım ya. Bir daha sakın böyle bir şey yapmaya kalkma, seni tutuklarım, anladın mı beni?
Olamaz ya, olamaz. Polis bey inanmıyorsunuz bana ama yemin ederim burada bir portal vardı.
Kes sesini zengin. Gidiyorum ben. Bir daha sakın yanıma gelme. Böyle yalanları duymaktan bıktım artık. Yeter ya. Terbiyesiz herif. Bir de yalan söylüyor. Beni işimden alıkoydu resmen. Ulan zengin. Neymiş efendim, portal varmış. Saçma sapan konuşuyor ya, ne portalı?
<laughs> Çılgın gördün mü? Zengin ne saf ya. Portal var diyor. Polis de buna inanacaktı. Polise resmen yalan söylüyor.
Hırsız. Zengin doğru söylüyor olabilir. Baksana fakir yok etrafta.
Çılgın sen ne diyorsun ya? Sen de mi inandın zengine? Saçmalama. Şuna baksana. Nasıl da etrafa bakıyor saf saf.
Çılgın saçma sapan konuşma ya. Portal diye bir şey olur mu hiç?
Hırsız olabilir. Ben bir defa görmüştüm. İster inan ister inanma.
Ya çılgın saçma sapan konuşma ya. Neyse hadi gel gidelim. Zengin de orada saf saf etrafa baksın. Bu çocuk iyice delirmiş ya. Şuna baksana. Köpeklerini çaldık ya. Kafayı yediler bunlar. Neyse çılgın gel gidelim. O zengin de orada beklesin dursun.
Geliyorum hırsız, geliyorum.
Ulan ben rüya mı görüyorum? Burada bir portal vardı az önce. Nereye kayboldu? Olamaz ya, polis de bana inanmadı. Fakir nereye gittin kardeşim? Nereye gittin? İzler yavaş yavaş kaybolmaya başladı. Bu portal nereye gitti ya? Nereye kayboldu? Keşke ben de içine atlasaydım. Kim bilir fakir şu anda nerede? Dur şurayı kazayım da bakayım. Belki portal buralardan bir yerlerden çıkabilir. Fakir neredesin kardeşim? Neredesin? Yok burada hiçbir şey yok. Burada da yok. Nerede ya bu? Nerede? Yok oldu portal. Ulan fakir neden giriyorsun o portalın içine neden? Olamaz, ben şimdi ne yapacağım? Fakir kayboldu, portalın içine girdi.